يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكواني.
Hedefe ulaşma veya ikna etme zorunluluğu adına, ikna etmek zorunluluğu adına, insanların böyle bir zorunluluk hissediyorlar ya, bu zorunluluk adına Kur'an ve sünnetin onaylamadığı, Kur'an ve sünnetin dışından bir takım metot arayışlarını En'am otuz beş zaten reddetmişti. Bu davet konusunda, özellikle sonuç alma odaklı bir davet konusunda iki yanlıştan birisiydi. Sonuç alma odaklı bir davet. Yani davet yapacaksınız, çalışma yapacaksınız. Bu çalışmanızın nihai amacı sonuç almak. Ne yapıp yapıp insanları dönüştürmek, kendinize benzetmek. Böyle bir amaçla yola çıkıyorsanız bir defa bu birinci yanlışı yaparsınız. Amaç buysa eğer. Kur'an yetmez, Kur'an dışında kaynaklar. Peygamber yetmez, onun dışında şahıslar, şahsiyetler devreye girecektir. Allah'ın sözleri yetmez, başka insanların cafcaflı sözleri, edebi cümleleriyle insanları avlamaya çalışacaksınız. Yanlış. Sonuç alma odaklıysa böyle bir yöntem yanlış zaten. otuz beşinci ayette bu yöntemlerden birisi olarak bu reddedildi. elli ikinci ayete geldiğinde ikinci bir yöntem yanlışı. Hedef kitlenin tercih edilmesinde, insanlara din anlatacağınız hedef kitlenin, karşınızdaki insanların tercih edilmesinde insanların Allah adamı olmaları değil de Allah rızası uğrunda bir çaba sarf etmeleri değil, iyi bir Müslüman olmalarından ziyade özellikle becerisi mi size lazım, özellikle yeteneği mi lazım, statüsü mü lazım, kariyeri mi lazım? Yani siz onu kazandığınız zaman bir katma değer mi sağlaması lazım dininize? Bu beklentiyle çalışıyorsanız bunu da unutun diyor Allah. Yanlış. Size apoletli adam lazım değil. Size cebi kalabalık adam lazım değil. Size sabah akşam Allah'a kulluk yapan insan lazımdır. Çünkü fedakarlık söz konusu olduğu zaman bu ilgi duyduğunuz, bu peşinden sürüklendiğiniz, bu olmazsa olmaz dediğiniz, vazgeçilmez diye sandığınız o para babalarının, o statülerin, o kariyer kurbanlarının, o etiket kurbanlarının hiç size bir katkısı, faydası olmayacaktır iş başa düştüğü zaman.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني.